Merhaba arkadaşlar, sözleşmeli er mülakat hakkında bilgi vereceğim. Şimdi şöyle çok soran oluyor hani sınav süresi, mülakatta ne soruyorlar falan, bu konular hakkında bilgilendirmek istiyorum size. Benim çevremdeki kişiler de soruyor. Öncelikle başvurunuzu yaptınız. Başvurunuzu yaptınız, tamam. Size mesaj gelmesini bekliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Benim arkadaşıma mesaj geldi. Ama bana gelmedi. Allah'tan ikimiz yan yanaydık. Yani beraber başvuru yapmıştık. O dedi bana bilgi geldi, başvurunuz kabul edildi dedi. Ben de girdim baktım ama tarih yazmıyordu. Tarih şu tarihte sizi bilgilendireceğiz diyorlar. Orada aslında bilgilendirme falan yok. Sen kendin şey yapıyorsun. Sürekli Pertem yazıyorsun Google'a. Pertem'den bakıyorsun. Ne zaman mülakat var falan. Orada direkt Pertem'e tarihi belli oluyor. Ama sana bilgilendirmiyorlar. Seni bilgilendirmiyorlar yani. Onun için Pertem'den bakacağız. Arkadaşlar sınav tarihiniz belli oldu diyelim. Sınav tarihiniz belli olduktan sonra 8 gün bir süreciniz var. Yani mesela atıyorum sizin sınavınız ayın 12'sinde. Ama siz ayın 12'sinde gitmek zorunda değilsiniz. Ayın mesela 12'si değil de 15'inde gidersiniz. Yani tam şeyim yok ama 8 ila 8 veya 10 gün sınav şeyiniz var. Geçtiği takdirde gidebiliyorsunuz. Ama tabii geçirmemenizi öneririm. Tam gününde gitmenizi öneririm. Ve erken gitmenizi öneririm. Arkadaşlar gittiniz. Sizi zaten grup grup ayırıyorlar. Grup grup ayırıyorlar. Zaten bir gün içinde tam galiba 800 kişi alıyorlar. Bölüm bölüm olduğu için orada da bir grup grup ayırıyorlar. Grup grup ayırdıktan sonra tabi başınıza bir tane şey veriyorlar. O size gösteriyor. Önce dosyalarınızı dizdiriyorlar. Mesela dosyanızda eksik olan bilgi şeyleri, her şeyi orada çıkarıyorlar. Onu problem etmenize gerek yok ama kesinlikle spor yapabilir raporunu almanız gerekiyor. O spor yapabilir raporunu alın bence. Ben gittim özel hastaneden aldım. Siz bence özel hastaneden almayın. Çünkü bir ücret çıkarıyorlar. Normalde şeyden de alabilirsin devletten ama benim sürem yoktu. Yani zamanım yoktu. Ben gittim özel hastaneden aldım. 75 TL bir ücret ödedim. Orada var zaten o özel hastane. Oradan aldım yani. Sınav günü. O işte o şekilde yani grup grup ayırıyorlar. Grup grup ayırdıktan sonra eksik olan belgelerinizi orada veriyorlar. Orada her şeyi ayarlamasını yapıyorsunuz. Size tek tek dizdiriyorlar ama hani bizim başımızda duran kişi çok sertti.
Böyle dinlemeyen, dinliyor hani dinlemeyen, başka tarafa bakan kişileri hep şey yaptı. Kalk sen geç şu tarafa. Sen yeniden bir dinle. O şekilde diziyorsunuz dosyanızı. Dosyanızı hazırladıktan sonra sizi yan tarafa alıyorlar. Yan tarafta mesela şöyle siz 30 kişisiniz. Size bir numara veriyorlar. Mesela 21. grup. 21. grup yan tarafa geçiyor. Önce önünüzdeki gruplar şey yapıyor. Mekinkini falan çekiyor. Siz 21. grup hazırlanıyor. Ondan sonra 21. grup hazırlanıyor. Üstünü falan değişiyor. Üstü değişmeye ihtiyacı olanlar. Üzerini falan değişiyor. Lavaboya falan gidiyor. Ondan sonra tabii ondan sonra mekik çekiyorsunuz. Mekikte süreniz 2 dakika arkadaşlar. 2 dakika mekik çekiyorsunuz. Hani baraj 16. Ben 45 yaptım. Fazla yorulmak istemedim. Daha da yapabilirdim. Sürem de vardı. 30 saniye falan kadar bir sürem kaldı. Ben bıraktım. Hani ne için bıraktım? Şınavda çekiyorsunuz. Zorlanırsınız arkadaşlar. Onun için 45 yeterli bence. Eğer yapabiliyorsanız 45'i yapın bırakın. Yapamıyorsanız 30 falan da yeterli. Mekik çektikten sonra 5 dakika dinlenme süreniz var. 5 dakika dinlendikten sonra şınav alıyorlar size arkadaşlar. Şınavda da yine süreniz aynı şekilde 2 dakika. Şınavda yapabildiğiniz kadar yapın. 2 dakika süresi içinde eliniz şey şeklinde bekliyor biliyorsunuz. Yere karnınızı, göğsünüzü koymamak şartıyla dinlenebiliyorsunuz ama dinlenme bir saçmalık bence. Dinlendiğinde daha çok yoruluyorsun. Ben dinlenmedim. Hani normal 30'umu çektim bıraktım. 30 yeterli oluyor dediğim gibi baraj 6. 30 6 tane de 6'yı da geçersiniz bence. Umuyorum geçersiniz. Çünkü 6 çok az bir şey. 6'yı da geçtikten sonra arkadaşlar biraz daha şey yapıyorsunuz, dinleniyorsunuz. Ondan sonra sizi koşuya alıyorlar. Arkadaşlar koşu benim için en zor bölüm koşuydu. Çünkü ben sigarada kullanıyorum. Koşu da şöyle oluyor. 1500 metreydi bizimki. Hani bir çubuk al gel olayı varmış. Ben onun tam olarak hakim değilim. Çünkü bizimki 1500 metre düz koşu. Hani dön gel dön gel dön gel 4 turdu. 4 turda 1500 metreyi tamamlıyorsun arkadaşlar. 4 tur ilk başlarken size koşuda tavsiye edeceğim, kesinlikle tavsiye edeceğim şey, kesinlikle öndekilere falan yanılıp ilk turda hızlı koşmayın arkadaşlar. İlk turda yavaş bir şekilde başlayın. Temponuzu sonra sonra arttırın. Yani en son gücünüzü en sona saklayın arkadaşlar. Gücünüzü en sona saklamanızı öneriyorum. Koşuya dediğim gibi birinci tur mesela yavaş başladınız, yavaş bitirdiniz. Ara ara yürüyerek dinlenme şansınız var. Ama o 8 şeyi hatırlatmayı unuttum arkadaşlar. Koşunun süresi 8.49.
Evet, 8.49 saniye. 8.49 saniyede tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kalıyorsunuz. İlk tur yavaş koşun. İkinci tur yine biraz yavaş olun. Üçüncü tur hafif hızlanın. Dördüncü tur hızlanın arkadaşlar. Artık yardırın yani. Tabiri caizse yardırın, bırakın geçin yani. Ben 12. oldum. Yani fazla bir iyi değil ama sigaraya göre hani çok bırakanlar oldu. Bırakanlara göre iyi arkadaşlar. Ha, şey söylemeyi unuttum. Koşu, mekik, şınav için geçerli şöyle bir şansınız var. Mesela atıyorum herhangi birini yapamadınız. Yapamadığınız varsayarsak bir tane itiraz hakkınız var arkadaşlar. Bir kere kullanabiliyorsunuz. Tekrarlayabiliyorsunuz yani. Mesela atıyorum şınav çekemediniz. 5 çektiniz. Alt çekersiniz herhalde değil mi? 5 çektiniz neyse. 5 çektiğiniz takdirde itiraz etme hakkınızı kullanabiliyorsunuz. Size bir iki dakika falan dinleniyorsunuz. Bir daha deniyorsunuz. Arkadaşlar bunu da unutmayalım. Yani işinize yarayabilir gerçekten hani çekemediğiniz takdirde. Arkadaşlar işte koşta bittikten sonra koşuyu da geçtiğiniz takdirde size şey alıyorlar. Başınızdaki sizin grubu yöneten komutan mıdır, uzman mıdır artık. Tam rütbeleri bilmiyorum, askerlik yapmadığım için kusura bakmayın. Size şey alıyor. Tabii ki sözlü mülakatı alıyor. Sözlü mülakata gittiniz arkadaşlar mesela grubunuz halinde zaten tek sıra halinde gidiyorsunuz. Gittiniz. Sözlü mülakatta böyle 3 katlı mıydı 4 katlı bir yer. Bir sürü odalar var arkadaşlar. Sizi bir odaya veriyorlar. O odaya gelince kesinlikle heyecan yapmayın. Yani yapacaksınız biraz ama yine de şey olun böyle. Kapıyı çaldınız. Zaten orada ışık şey yanıyor. Orada demek istediğimi anlarsınız gidince. Kapıyı çaldınız. Gel sesini duydunuz. İçeri girdiniz. Baş selamını verdiniz. Sandalyenin oraya geçtiniz. Sana sorur zaten ismin ne? İsmini bilmeyecek değilsin. İsmim atıyorum Ozan Bulut. Tamam, hoş geldin Ozan falan. Sonra arkadaşlar hoş geldin Ozan. Sana soracağı sorular değişebiliyor. Eğer isterseniz bunları da bir daha video çekip anlatacağım. Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ben size bu konular hakkında bilgi vereceğim her şekilde. Daha farklı şeyleri de paylaşacağım Allah izin verirse sayfamda. Abone olursanız benim için çok iyi olur. Çok müteşekkir olurum. Sınavda sorulan sorular hakkında bilgi de veririm. Her türlü yani çıkan hatta soruları paylaşırım. Yani benim sınavımda çıkan sorular zaten sabit sorular çıkıyor. Genellikle aynı şeyler çıkıyor. Hava olsun, kar olsun. Havada biraz farklı da ben onları da eklerim arkadaşlar. Sizin için paylaşırım.
Her şekilde yani sorun olmaz. Arkadaşlar dediğim gibi içeri girdiniz, kapıda baş selamını verdiniz. Sandalyenin oraya geldiniz. Birinci otur dedi. Ben oturmadım. İkinci otur dedi. Oturdum. Ondan sonra işte düz bir nizami bir şekilde oturacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde yani. Kafanız dik olacak ve kendinize özgüveniniz tam olacak. Orada gerçekten de hani özgüvene önem veriyorlar böyle. Fiziğe bakıyorlar. Hani şey mi yapabilir mi, uygun mu, şeylere dayanabilir mi? Komutan kendi gözünde ölçüyor sizi. Beni o şekilde ölçtü. Hatta bana bir soru da sormadı. Bana iki tane soru sordu, çıkabilirsin dedi. Ben dedim herhalde kaldım. Geçtim. Benim arkadaşım kaldı maalesef. Ona 9 tane soru sormuşlar. Yani dediğim gibi komutanın gözü tutmadığı takdirde, sizin kendinize özgüveniniz tam olmadığı takdirde sizi çıkartıyor arkadaşlar. Yani şey yapmıyor. Hatta birine ayakkabı numarasını sormuş. Yani Atatürk'ün sorabiliyor. Çünkü sizi bırakmak için bir şey arıyor. Çünkü sizi beğenmemiş bir kere. Onun için böyle özgüveniniz tam olsun, gözünüz açık olsun. Benim şu anki uykulu halim olmasın. Yani arkadaşlar saat geç oldu, kusura bakmayın, biraz uykuluyum. Dediğim gibi bunun harici başka bildireceğim şu an bir şey yok arkadaşlar. Ama eğer ekstra bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben her şekilde size yardımcı olurum. Hatta farklı bir konular, herhangi bir konuda olur. Bu şey hakkında, mülakat hakkında size yardımcı olurum arkadaşlar. Buna çok başvuran var. Ha, iyi bir şey mi? Arkadaşlar şu yönden iyi bir şey. Başka ümidin yok. Yani atıyorum ailen zengin değil. Senin herhangi bir mesleğin yok. Okumamışsın. Şey yapabilirsin. Yani burada güzel para kazanıp kendine bir ev, bir araba, güzel bir hayat kurabilirsin. Artı arkadaşlar bir takım özellikle hani şeyleri var, dezavantajları var. Ben size onları da anlatırım. Yorumda onları da isteyebilirsiniz. Hani ben 3 sene sözleşmeli erlik yaptım tamam ama 3 sene sonra yükselebiliyor muyum? Bak bu soru benim aklımda her zaman vardı. Ben bu konuları aşırı derece araştırdım arkadaşlar. Neye yükselebiliyorsun? Ne zaman yükselebiliyorsun? Hani ne konuda ne yapabiliyorsun? Ben size bunların her türlü bilgisini veririm arkadaşlar. Siz yeter ki kanalıma abone olun ve yorum yapın. Kanalıma abone olup yorum yaptığınız takdirde ben size arkadaşlar yardımcı olacağım her şekilde. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.